Ramazan nedir? Ramazan demek kor ateş demektir. Gayriyetleri yakan, hiçbir gayriyet bırakmayan, kötülükleri tümünü temizleyen bir aydır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Ramazan 10 gün rahmet, 10 günü mağfiret, 10 günü cehennemden azattır demiş. İşte bir Ramazan'a çıkan kişi de 10 günü, yani zahir ve batın olan beşerden 10 duygunuzla beraber bütün fiillerin faalini Allah'tır deseniz rahmetine ermiş olursunuz. Biliyorsunuz Cenab-ı Allah'ın rahmeti ki bir rahmaniyet rahmeti var, bir de rahimiyet rahmeti var. Rahmaniyet rahmeti umumi, herkese. Sizin bedensel olan istek ve arzularınız olabildiği gibi ruhsal olan bütün iç vücudunuzdaki olan istek ve arzularınız da olabilir. Rahmaniyet umumidir. Bir de rahimiyet vardır. Yalnız özel. O iç değer ruhaniyetinizin gıdalarının özel kişiler tarafından, iki can serveri olan Peygamber Efendimiz tarafından veyahut da Rab esmasıyla herhangi bir mazhardan Cenab-ı Hakk'ın sizlere ve bizleri irşat ve terbiye etmesi rahimiyet rahmetine demektir ki şu anda biz rahimiyet rahmeti içerisindeyiz. Bu rahimiyet rahmeti ne mazhar oluruz. Peki rahimiyet rahmetine mazhar olduğumuz zaman zaten bütün fiillerin faili Allah'tır demesiyle beraber bir yerde meratibin başından sonuna kadar, yalnız efal demiyorum bakın. Çünkü fiillerin faalini artık bütün varlıklardan ve kendinizden alarak Cenab-ı Hakk'a vermeye denir. Rahmeti ondan sonra güzelce boyun bükersiniz. Gücünüz kuvvetiniz kalmaz. Çünkü fiillerin faili odur. Cenab-ı Allah Saffat Suresinin 96. ayet-i kerimesinde demiyor mu? Diyor ki sizi ve sizlerin fiilleri yaratan Allah'tır. Vallahi haleküm ve mâ te'amelun. O zaman kişinin herhangi bir karşılık koyacak bir tarafı kalmıyor. Bu rahmet öyle bir rahmet ki ilminizi, irfaniyetinizi geliştirdiği gibi yaşantınızda da otomatikman mesela yuvalarda kendiliğinden karşıdaki eşinize daha evvelden celallı davrandığınız halde artık celallı davranamıyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki onun yapmış olduğu hareket kendisine ait değil.
Veyahut herhangi bir eksiklik onun kendisine ait değil. O mazhardan Cenab-ı Hakk'ın bir tecellisi olduğunu hükmediyorsunuz. Fiillerin faili Allah çünkü. Onun için oradan sükut ediyorsunuz. Öte yandan göz yumuyorsunuz. Hiçbir zaman ne yapmıyorsunuz? Artık eski hiddet, o cebircilik kalmıyor. 10 gün rahmet ve 10 duygunuzla bunu zahir ve batın duygularınızla kendinize yaşamaya haline dönüştürürseniz o zaman artık hiçbir kimseye ne fiilin failini nispet edebilirsiniz ne de olaylarda etkilenme zuhur eder. Bir hal, bir edep, bir boyun büküşle İslami bir kisvenin kendinize görüntüsünü sağlamış olursunuz. 10 günü mağfirettir. Mağfiret demek kurtuluş demektir. Nereden kurtuluyoruz? Demek ki bütün kendimize isnat ettiğimiz veya başkalarına isnat ettiğimiz suçların tümünden beraat aldık. Kurtulduk demektir. Onun için Şaban'ın 15'inde Berat Gecesi kutlarız biz. Aynı şeylerdir aslında ama çeşitli yönleriyle. Beraat aldık. Çünkü fiillerin faili Allah'sa, sıfatların mevsufu Allah'sa, insan da zaten fiil ve sıfatlarıyla iyi veya kötülük yapabilir. Ama bunların hiçbiri benim şahsıma ait değilmiş. Bu Cenab-ı Hakk'a aitmiş. Demek suretiyle artık kendisinin değil, başkalarının da değil, Cenab-ı Hakk'ın o mazharların istat ve kabiliyetlerine göre zuhuratını getirdiğinin zevkine ermiş olur bu kişi. Gördünüz mü? Bu mağfiret, kurtuluşa ermesi odur kişilerin. Ve ahlak güzelliği artık o insanda tecelli eder. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ben ahlakı tamamlamak için gönderildim. Ahlak deyince yalnız böyle boyun bükmek veyahut da eli önünde birleştirmekten ibaret değil. Ahlak toplumda hakikaten parmakla gösterilecek hale gelmelidir. Ahlak güzelliği demek kişinin bütün yaşantısındaki hale ilmi değil. İlim kelamdır. Kelamı olmak değil. Aslında melami olmak istiyorsanız halleneceksiniz. Hallenmek de mutlaka aynellikle zuhur eder. Aynel. Göreceksin. Karşıdaki kişideki tecelli de hakkın tecellisi, sendeki tecelli de hakkın tecellisi. Dolayısıyla artık gayriyet yok arada. Hep onun tecellisi. Ama istat ve kabiliyetlerine göre her varlıktaki tecellisi değişik. Ona göre de tavır alacaksın. O kadar. Tedbir alacaksın. O kadar. Yoksa onun dışında bir tecelli yok diyeceksin. İşte buna mağfiret denir. 10 günde mağfiret.
Oldu. Şimdi içi de dışı da Cenab-ı Hakk'a teslim edildi. Kaldı vücudu. Vücutta ne diyor? 10 günü rahmet, 10 günü mağfiret, 10 günde cehennemden azat. Cehennemden azat ne demektir? Cehennem azap demektir. Cehennem kişinin Allah'ın yasak ettiği şeyleri yapmaktan mütevellit insan vücudundaki huzursuzluğun, mutsuzluğun, ister idrak olsun, ister akıl olsun, ister görüş olsun, ister iman olsun, her yöndeki olan nakisiyetin bir ifadesidir. Dolayısıyla cehennemden azat. Şimdi bunların hepsi senden kayboldu. Artık onun için melamiler ölümden korkmazlar. Herkes kendisine sorsun, ölümden korkuyor muyum? Demek ki gayret var daha. Çünkü ölüm bedene. Bedeni koruyor hala. Bedeni düşünüyor. Melami yolundaki olan kişiler ise beden bir araç ve gereçtir. Bir hamaldır. Bir eşek gibi ruhun taşıyıcısıdır. Bugüne var, yarına yoktur. Bir gün gelecektir elbette. Günü gelince sen istesen de istemesen de bu beden topraktan geldiği için toprağa rücu edecektir. Ama sen ise Rabbinden geldin. Senin özün Rabbinden geldi. Bir ben var, bir de benden içeri. O benden içeridekinden bahsediyorum. O benden içerideki Rabbimden geldi. Tekrar Rabbime rücu edecektir. Dönüş yapacaktır. Onun için onun ölümü diye bir şeysi yok. İnsanoğlu işte alem ahiret deniyor. Aslında sonsuz bir alem. Daimi bir aleme intikal ediyoruz. Yoluna devam ediyor. O daimlik, o ahiret alemi dediğimiz alemde artık sizdeki olan şu andaki hayatınız, şu andaki enerjiniz, oradaki atomlar halinde burada ne kazanabildiyseniz, o atomların üzerindeki olan yüklemeler iyiliklerle doluysa, iyiliklerin mükafatını ruhaniyetiniz daima o atomların gruplaşması, atomların birleşmesiyle senin esmanı taşıyacak ve o esmalarla beraber siz mutluluk içerisinde bulunacaksınız. Rabbiniz kimdir? Zaten burada onu tahsil ettiniz. Yani bedenle ruh bir aradayken Rabbinizi tanıdınız. Artık o atomların ayrıca soru sorulmasına gerek yok. Çünkü sorulsa bile burada nasıl cevaplandırılırsa o da aynı cevaplandıracak. Aynı atom, aynı enerji. Ruh dediğiniz şey. O bakımdan kişi bu soruların cevabını zaten burada vermiştir. Orada da Verin. Yani orada dediğimiz o zaten burada o soruların cevabını veren bu beden değildir. O soruların cevabını veren gene o atomlar veyahut da o sizdeki olan ruhaniyet yönünüzdür. Bu idrakınızdır. İşte o bakımdan kişi artık sonsuza doğru bir yol almaktadır. Ruha ölüm yoktur. Ölüm melekut aleminden ceberut alemine, ceberut aleminden lahut alemine doğru uzanan bir yolculuk içerisinde yoluna devam eder, gider. Böylece kişi demek ki Ramazan ayının sonuna kadar olan demde, ki Ramazan'ın sonuna doğru 27'sinde Kadir Gecesi var ya, Kadir Gecesi kadere ermektir. Yani bu idrakların tümünü selamete çıkarmak, tümünü gayriyetlerden kurtarıp Ramazan dediğiniz o kor ateşin gayriyetlerin tümünü yakmasıdır. Sizin gayretiniz varsa tümünü yakar. Hiçbir zaman gayret bırakmaz. İşte bu demek girdiğiniz andan itibaren rahmete ermiş olursunuz. Ve o Kadir Gecesi'nde de malum bunu kutlarız biz. 27. gecesi deriz ona biz. Yani 2'nin 7 ile zevki, zahir ve batın olan celal ve cemal esmalarının Cenab-ı Allah'ın 7 sıfat-ı subudiyenizle zevkinden ibarettir. Bu zevke sahip olursanız idrakınızda, iç gücünüzdeki olan bu talimatı veren gönlünüzün, kalbinizin idrakı sizin bu sıfatlarınızdan tecelli ise, zaten bunlar bu göz bir sıfat değil, bir alettir, bir penceredir. Esas gözden gören göre. Kulak bir penceredir, dil bir penceredir. Yani bu sıfatlarımızdan bu tecelliler daima tecelli etmeye başladığı andan itibaren o birliğin zevki ermiş olur. İşte ondan sonra da Ramazan'ın bu kor ateşine kişi zevk eder ve Ramazan sonunda da bayrama çıkar. Bayram ise dostla birleşmek, dostla sevişmek, dostla kucaklaşmaktır. Kimdir dost? Dost Cenab-ı Hak'tır. Kucaklaşan kimdir? Onun bir hiç olan kulluğudur, kuludur. Kul demek köle demektir. Köle demek varlığı olmayana denir. Varlığı da onun sahibinindir. Yani burada kul dediğimiz zaman ayrı bir varlık düşünmeyiniz. Çünkü Cenab-ı Allah'ın mülkünde ayrı bir varlık, ayrı bir isim yoktur. O onun sıfatıdır. Yani Cenab-ı Allah'ın sıfatına kul denir. Kıyam bi nefsihi, zat sıfatlarını sayarken kıyam bi nefsihi deriz. Kıyam bi nefsihi demek Allah nefis sahibi demektir. Allah'ın nefsi ise sıfatlarıdır. Nasıl senin sıfatların gözün, kulağın, elin, ayağınsa Cenab-ı Hakk'ın da sıfatları her bir varlık demektir. Onun için Biz bir damla suyun içerisinde H2O görürüz. Okyanusa gittiğimiz zaman onu da mikroskop önünde tahlil ettiğimizde orada da H2O gördüğümüz gibi külün cüzde görüntüsü Adem'dir. Cüzün külde görüntüsü ise kainattır. Kainatta ne varsa Adem'de vardır. Adem'deki olan öz kainatın işte zübdesi oluşu odur. Kainatı Allahu Teala Adem için yaratmış, Adem'i de kendisi için yaratmıştır. İç içe. Ayrı yok. Böylece Ramazan ayı bu 30 gün, 10 gün rahmet, 10 günü mağfiret, 10 günü cehennemden azat şekliyle kurtulabilirse işte nefis terbiyesini yapmış. İkilikten kurtulmuş. Ölmezden evvel ölmüş. Nefis tezkiyesi sonunda birliğe ermiş demektir. Ramazan'ın özelliği budur.